Dilimi üzerinde anlaşamamıştık. Anlaşamamıştıkla kastım şu: zaman yoktu. Bizim zamanımız yok, Erol abinin programların zamanı yoktu. Ama karşılıklı istek ve arzu ve Efendimiz eğer misafir olmak isterse zaman da ortadan kalkar, mekan da ortadan kalkar, bizlerin yoğun programları da ortadan kalkar. Biz seveni sevdiğiyle buluşturmak için bir niyet ettik. O niyete karşılık geldi ve bugün inşallah şehrimizi şereflendiren Efendimizin mübarek uzvuna ait, mübarek bedenine ait, mübarek eşyalarının ve onu sevenlerin güzelliklerinin sunulduğu bir sergi açılışını yapıyoruz. Emek veren bütün kardeşlerime, içeriye girmek için heyecanlanıyorum. O yüzden sözü de uzatmamak lazım. Asıl mevzu içeride. Bütün emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Başta Erol abi, Allah senden razı olsun.
Hepimizden razı olsun inşallah.
Hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Haydi seveni sevdiğiyle buluşturalım inşallah. Tekrar hepinize saygılarımı arz ediyorum.
Sayın Başkanımıza konuşmalardan dolayı çok teşekkür ediyorum efendim. Kurdelamız kesecek. Nevşehir İl Müftümüz Kazım Güzel Hocam aramızdalar. Kendisinden dua etmesini rica edeceğim. Hocam buyurun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbel alemin. İşlerimizi düzenleyen dinimizi, geçim yerimiz olan dünyamızı, ebedi hayatı için olan ahiretimizi ıslah eyle. Ömürlerimizi sevdiğin ve razı olduğun işlere yönelt. Sevmediğin ve razı olmadığın işlerden de uzaklaştır. Allah'ım, Rab olarak seni bildik, seni tanıdık. Sen de bizi Rabbimiz olarak razı ve hoşnut eyle. Allah'ım, hayat nizamı olarak Kur'an'ı hayat nizamımız gördük. Kur'an'ı bizden hoşnut eyle. Rehber olarak, önder olarak Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba ettik. Onu sevdik, yolundan yürüyoruz. Allah'ım, onun sünnetini ihya eden ve o sünnetle ihya olanlardan eyle. Bizi Resul-i Ekrem Efendimizin Havz-ı Kevser'inden kana kana içenlerden, şefaatine mazhar olanlardan ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Komşusu olarak civarında arşiyin gölgesinde gölgelenenlerden eyle. Bütün Müslümanları kardeş bildik. Kardeşlik hukuku ve ahlakımızı muhafaza eyle. Beytullah'ı kıble edindik. Başta ilk kıblemiz olmak üzere Beytullah ve Ravza-i Mutahhara'ya olan sevgimiz ve muhabbetimizi imanın gereği kıldık. Ya Rab, kıble bilincimizi daim eyle. Allah'ım dualarımızı kabul eyle, tövbelerimizi makbul eyle, günahlarımızı mağfur eyle. Bütün geçmişlerimize rahmet eyle. Bizim nesillerimizi takvada önderler olacak ve bize şefaatçi olacak nesiller eyle. Allah'ım bu mübarek açılışı bizim için hayırlı ve bereketli eyle. Bütün hayatımız boyunca hayırların fethine, şerlerin define vesile olacak ömür yolculuğumuzu devam ettir ve ömrümüzün sonunda da eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü kelime-i tayyibe-i münciyesiyle çene kapamayı nasip eyle. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ahmet Bey, lütfen buyurun. Sayın Oda Başkanlarımız. Makas var mı?
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ya Allah, bismillah. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Hocam buyurun.
Başkanım hoş geldiniz.
Allah razı olsun abla. Hurma verin ya, hurma. Sağdan mı başlıyoruz abi? Nasıl?
Önce Mescid-i Nebevi'den başlayalım.
Hocam nerede?
Sağlam başlamak dedim ama.
Buyurun, bizi takip edelim.
Müftü hocam buyurun.
Buyurun, buyurun zaten. Mescid-i Nebevi'nin ilk hali, yani Efendimizin ilk geldiği hali şu gördüğünüz gibiydi.
Evet. Evet.
Şu gördüğünüz iki katlı yerde Eyyub el Ensari'nin olduğu, Efendimizin misafir olduğu ev. Gördüğünüz gibi bu birebir oradakinin Medine'de Mekke'den materyallerinden kopyalarıdır bu ilk Medine Mescid-i Nebevi'nin hali.
Biraz yüksek sesle alabilir miyiz?
Şimdi gördüğünüz yeşil kubbenin altı ise şurada gördüğünüz gibidir.
Şurası.
Müsaade ederseniz bir şey yaparım. Efendimiz Mekke'den Medine'ye geldiğinde herkes Efendimiz'i misafir etmek istiyor.
Dolayısıyla herkes koşuyor, ya Resulallah benim misafirim ol diye. Efendimiz de kimseyi kırmak istemiyor. Bırakın deveyi, o nereye gideceğini bilir, memurdur diyor. Deve Ebu Eyyub el Ensari'nin evinin yakınında buraya, tam mescidin olduğu yere çıkıyor. Burada en yakın kim var dediklerinde Ebu Eyyub el Ensari. Aynı zamanda biliyorsun dayılarındandı. Ona misafir oluyor altı ay bu Mescid-i Nebi yapılıncaya kadar. Burası da bir hurmalık. Kurut, hurma kurutulan bir yer burası. İki yetim çocuğun. Onlardan burayı satın almak istiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ee, diyorlar ki biz burayı bağışlamak istiyoruz size. Hayır, bunun sevabından herkes hisse alsın diye. Peygamberimiz de başta olmak üzere herkes bunun arsasını satın alıyorlar. Peygamberimiz bizzat kendisi buranın projesini çizerek ilk haneleriyle beraber mescidi yapıyor. Aynı zamanda buraya ilk yatılı okulu da yapmış oluyor. Ebu Eyyub el Ensari buyurun lütfen.
Evet, lütfen.
Bundan sonra
Evet, şurada gördünüz, şöyle başkanım geçelim. Evet, yeşil kubbe, hep bildiğimiz karşıda gördüğünüz yeşil kubbenin iç kısmı da bu şekilde. Yani şurada görmüş olduğunuz Efendimiz'e ait olan yattığı yer. Diğer yatağı ise Ayşe annemizin yatağı. Hemen orada üç tane kabir göreceksiniz. Birincisi Efendimiz'e, ikincisi Ebu Bekir'e. Aslında üçüncüsüne Ayşe annemiz defnolacaktı. Onun için şu aradaki perde yoktu. Ayşe annemiz hep burada yattığı zaman bir tarafta Resulullah Efendimiz'i, bir tarafta babasını görüyordu yattığı yerden. Ancak Ömer'in oraya defnedilmesiyle birlikte ortaya bir perde çekildi. Namahrem olduğu için Ayşe annemiz bir müddet orada yaşamaya devam etti. Şimdi burada selamlama şuradan geçiyor biliyorsunuz.
Abi sen.
Babu selam şu arka taraftan geçer efendim. Burada yine e, gördüğünüz Efendimiz, e, ben size şöyle söyleyeyim. Ben size şurada bir şey söyleyeyim. Efendimiz'i çok seviyor muyuz?
Evet.
Peki ben bir şey söyleyeyim. Hurma der misiniz? Hurma der misiniz? Hurma. Hurmanın tadını aldınız mı? Yok. Anca ağzınıza alırsınız. Şimdi biz Efendimiz'i seviyoruz demişken böyle diyoruz. Sevmek için onun sünnetiyle, edebiyle, ahlakıyla, Kur'an ahlakıyla yaşamamız lazım. Bir gün beni alimin biri beni çok ziyarete gelir Ankara'daki yere. Bir gün beni kahvaltıya davet etti. Sana ellerimle hazırlayacağım bir şeyler dedi. Sakallı, ihtiyar. Gittik. O kadar güzel elleriyle bir yemek hazırlamış ki kahvaltı bana. Her çeşit var. Aman Allah. Oturdum, büyük bir iştahla da ben yiyorum. Ama bir baktım, o alim ismini vermeyeyim dediğim kişi bir tane yiyor. Hocam rahatsız mısın dedim. Neden evladım?
Herhangi bir şey mi var? Niye soruyorsun evladım dedi. Bu kadar güzel sofra hazırladın ama bir çeşit yiyorsun. Başladı ağlamaya. Evladım dedi. Efendimiz dedi, ömründe iki çeşidi bir arada görmedi. Bu da ayrı ayrı zaman. Şimdi seveceksek lütfen yediğimiz zaman empati yaparak Efendimizin bir tek çeşit yediğini hiç unutmayalım. Sevmek öyle bir şey yani. Değil mi efendim? Evet. Başkanım devam edelim. Şimdi burada gördüğünüz, ben şöyle geçeyim isterseniz. Evet, burada gördüğünüz kısmın kapatılmış şekli şu.
Müsaade eder misiniz?
Yani şimdi burada annemizin evi, kabirler. Şu gördüğünüz yeşil örtüde Hücre-i Saadet'in örtüsü, yani Resulullah Efendimiz'in, biraz sonra göreceğiz. Kabir örtüsü burada. Abdülhamid Han'ın astığı örtüyü de göreceğiz. Bu yeşil örtü de oranın örtüsüdür. Bunun kapatılmış hali de şu. Kardeşler. Tabii orada hocamın da anlattığı gibi ilk kıblemiz.
Resim şey çekiyor da beni çekmesin diye bak. Sen değil şu öbür karşıda.
İlk kıblemizi unutmadık. O da orada. Dilerseniz şimdi has odamıza geçelim.
Bu şeyden, hocam şeyden bakınca e, selam Ravza'dan bir dakika, buradan baktığımız zaman nasıl olacak? E, selamlamadan.
Şimdi, şimdi şöyle bir şey var.
İçeride kıldık namazı.
Ee,
Sonra selamlamaya geçiyoruz ya hocam.
onu e, anlatayım ama şunu anlatmam herhalde çok güzel olacak. Mescid biliyorsunuz ilk kıblemiz bizim Mescid-i Aksa'dır. Dolayısıyla bu Mescid-i Aksa'nın ilk kıble olarak seçilmesi Mescid-i Haram'ın değil de oranın seçilmesinin sebebi şu. Araplar cahiliye döneminde de Mescid-i Haram'ı seviyorlardı ama cahiliye bulaşmıştı. O cahiliyeye dönük anlayışı yıkmak için önce Mescid-i Aksa'ya yöneltti Cenab-ı Hak. Oraya namaz kılmaslarını emretti. Daha sonra oraya namaz kılarken Efendimiz tam Kabe'nin şey arkasına duruyor. İkisine beraber kıble ediniyordu. Yani Kabe'yi ihmal etmeme adına. Tabi şeye varınca Kabe, ne diyorsunuz? Daha sonra Medine'de biraz fazlaca boynunu büküp de Mescid-i Haram'a yönelme noktasındaki arzusu çoğalınca kıblenin tahvili olayı oldu biliyorsunuz. Ondan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam direkt Beytullah'a artık dönerek namaz kıldı. Buradaki olayda da kıble, şimdi şeye vardığınızda dikkat ederseniz Hane-i Saadetler arka taraftadır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sağ taraftadır şeyi, bu taraftadır şeyi. O e, Peygamber Efendimizin Hane-i Saadetiyle mescidin arka tarafında da şu şeyde Ashab-ı Suffe yatılı okul vardı.
Buradaki olaylar Bab-ı Selam, selamlama kapısı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ta ileriden selamlama başlayarak şöyle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın önünden geçerek gidiyor. Önce Peygamber Efendimiz, sonra e, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, sonra Ömer Efendimiz. Bu da şu da çok enteresan. Halifedir Ömer ama Ayşe annemizden rica ediyor, yalvarıyor.
Bana da yer.
Burada diyor ey müminlerin annesi bana